Merhaba, bugün size araçta dinlediğiniz müziğin sesini dışarıya nasıl vereceğinizi, yansıtacağınızı ve konuştuğunuz cümlelerin karşı tarafa şaka, şaka sesi değiştirerek şakalı bir şekilde verilmesi nasıl verileceğini, ayrıca e, meşhur osuruk şakasının nasıl yapıldığını göstereceğim. Buradan Taybox'a giriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada Boombox var. Boombox'a girdiğinizde mevcut mevdiye oynat dediğinizde bakın şu işaret çıkıyor. Şu an dışarıya ses veriyor.
Günlerde yaşadı.
Şurada e, megafon sesini bastığınızda da bakın şu an sesim dışarıya veriyor. Burada gördüğünüz gibi değişik bir ses tonuyla. Onun dışında burada emisyonlar var. Bu emisyonlarda e, işte meşhur osuruk şakası. Sağ tarafa verdiğinizde sağ tarafa, arka tarafa verdiğinizde arka tarafa, dışarıya vermek istediğinizde buraya basıyorsunuz. Şu an dışarıya o kötü sesi <laughs> veriyor. Teşekkürler.